Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Daha doğrusu yeni bir seri videosuyla karşınızdayım. Çünkü bu serim çok çok uzayacak böyle. Çünkü kalıntılardan bahsedeceğiz. O yüzden kalıntı da oyunda olabildiğince çok önemli. Ve tek videoya bu şeyi sığdıramayacağız. O yüzden böyle parça parça gelecek bu serinin devamı. Şimdi kalıntılardan bahsedeceğiz arkadaşlar bu serimizde. Kalıntıların istatistiklerinden, özelliklerinden, işte hangi tarz kalıntılara, hangi tarz kahramanlara takmamız gerektiğinden falan bahsedeceğim bu serinin devamında. Şimdi bu videomda da arkadaşlar kalıntıların istatistiklerinden bahsedeceğim sizlere. Hangi tarz kalıntıların ne istatistikleri var ve bu kalıntıları kuşanırken hangi tarz kahramanları tercih etmemiz gerekiyor gibi birçok kalıntı ile ilgili bilgiler vereceğim ben sizlere. Şimdi kalıntı olarak öncelikle kahramanlara kuşanabileceğimiz 6 tane ana kalıntı yerleri var gördüğünüz gibi. İşte silah kalıntısı, miğfer kalıntısı, defans kalıntısı, kalkan kalıntısı, eldiven kalıntısı, göğüslük ve bot kalıntısı şeklinde 6 tane yerimiz var burada. Ve alt tarafında da aksesuar kalıntılarında takabileceğimiz 3 tane bölüm oluyor. Birincisi yüzük kalıntısı, ikincisi tılsım ve üçüncüsü de sancak kalıntısı. Arkadaşlar bu kalıntıları kahramanlara kuşandığımız zaman kahramanlara ekstra işte şeyler, özellikler değil de ekstra bonus işte şeyler veriyor. İşte ne bileyim hasarlar, defanslar, HP'ler veriyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci kalıntımız silah kalıntısı. Bu kalıntının ana istatistiği hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Hangi kalıntıya bakarsanız bakın silahların komple hepsinde ana istatistiği ataktır. Budur. Bunun başka bir ana istatistiğini bulamazsınız. Komple tüm silah kalıntılarının istatistiği ataktır ve alt istatistikleri değişebiliyor haliyle. İşte hız çıkabiliyor, atak çıkabiliyor. Alt istatistiklerinde değişkenlik olabiliyor. İkinci kalıntımız ise arkadaşlar miğferdir. Bu kalıntının da ana istatistiği hiçbir zaman değişmiyor. HP'dir. Tüm kalıntıların ana istatistiği arkadaşlar miğferin HP'dir gördüğünüz gibi. Burada da HP, bunda da HP. Tüm miğferlerin ana istatistiği HP'dir. Yine alt istatistiklerinde değişkenlikler gösterebiliyor. Üçüncü kalıntımız ise arkadaşlar kalkan. Bu kalıntının da ana istatistiği defanstır. Yine defanstan başka hiçbir ana istatistik bulamıyorsunuz ama alt istatistiklerinde yine değişkenlik oluyor. Dördüncü kalıntımız zırh eldiveni. Arkadaşlar bu zırh eldiveninde değişkenlikler oluyor. Şimdi zırh eldiveninde yüzdeli HP, normal HP, yüzdeli atak, normal atak, yüzdeli defans ve normal defans, kritik oran ve kritik damage istatistikleri ana istatistiklerinde oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane de örnek göstereyim. Burada da yüzdeli HP var. Örnek veriyorum, bunda da kritik damage var.
Eldivende isabet ve direnç yok arkadaşlar. Bir de hız yok ana istatistiğinde. Ama alt istatistiğinde bunları yakalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunda hız varmış alt istatistiğinde. Yani alt istatistikler değişebiliyor ama ana istatistikler değişmiyor arkadaşlar. Söylediğimin dışında ana istatistik olmuyor. Göğüslükte de yine <clears throat> yüzdeli HP, normal HP, yüzdeli defans, normal defans, yüzdeli atak ve normal atak yanı sıra direnç ve isabet var arkadaşlar göğüslüklerin ana istatistiğinde de. Burada göğüslükte kritik oran yok, kritik damage de yok, hız da yok arkadaşlar ana istatistiğinde. Yine alt istatistikler değişiyor haliyle. Ve bot ayakkabılarımızın istatistiği de hız, defans, yüzdeli defans, HP, yüzdeli HP, atak ve yüzdeli atak şeklinde değişiyor. Botunda da direnç, isabet ve kritik oran, kritik damage istatistiği olmuyor arkadaşlar ana istatistiklerinde. Ama alt istatistikleri haliyle değişebiliyor diğer kalıntılarda olduğu gibi. Yüzüklere gelecek olursak arkadaşlar yüzüklerde atak, defans ve HP şeklinde oluyor. Yüzdesiz bir şekilde oluyor ve diğerlerinin hiçbir şekilde ana istatistiğinde olmuyor. Hatta alt istatistiklerinde de hemen hemen defans, atak ve HP şeklinde oluyor arkadaşlar. Bunda da işte yüzüğünde kritik oran, kritik damage, işte kritik ne bileyim işte isabet, direnç gibi hiçbir şey olmuyor, hız filan. Yüzüklerde tamamen defans, HP ve atak şeklinde oluyor. Alt istatistiklerde yüzde oluyor. Ana istatistikte yüzde olmuyor arkadaşlar. Kritik damage'de ise tılsımda ise ana istatistiğinde kritik damage var arkadaşlar. Defans var, HP var ve atak var. Yüzdesiz şekilde bir tek farklı olarak kritik damage var tılsımında. Yine alt istatistiğinde de defans, HP falan var. Direnç, isabet, hız falan da var arkadaşlar bunun alt istatistiğinde. Şimdi bunu size yeni başlayanlar için söylüyorum ki çünkü ben işte ilk başladığım sıralar göğüslükte hız istatistiği arıyordum. O yüzden siz bu yanlışa düşmeyin. Çünkü boş yere enerji harcarsınız. Ben bayağı enerji harcamıştım ki sonradan öğrendim ki göğüslüğün işte istatistiğinde hız yokmuş. Burada ana istatistiği hız arıyordum. Biraz daha hızlı olsun diye. O yüzden bunu size en baştan anlatıyorum ki arkadaşlar bu serinin devamı olacaktır haliyle. O yüzden sıfırdan yeni başlayan arkadaşlar için çok daha yararlı olacaktır bu şekilde ilerlememiz. Sancağına gelecek olursak sancakta isabet var arkadaşlar. Defans, HP ve şey var, atak var. Yine alt istatistiklerinde değişiklikler oluyor. Bir de direnç var arkadaşlar. Sancağında da direnç istatistikler oluyor. Bu şekilde kalıntıların ana istatistikleri bu şekilde oluyor. Dediğim gibi işte göğüslüğünde kritik oran aramayın, boş yere bulamazsınız. İşte eldivende hız aramayın, ana istatistiğinde bulamazsınız. Bunlar bu şekilde oluyor. O yüzden benim düştüğüm yanlışa düşmeyin diye sıfırdan size başlattım arkadaşlar bu serinin başlangıcını. Şimdi bu hız kalıntıların, pardon, tüm kalıntılar set şeklinde oluyor.
Hemen şöyle girelim ben bu taktığım şeye, sete. Gördüğünüz gibi şurada set yazıyor. Bu iki set dediği arkadaşlar iki tane bu sette bulunan işte hız kalıntısında, ilahi hız kalıntısında iki tane var gördüğünüz gibi. Bundan iki tane koyduğum zaman bu ekstra bonusu bu kahramana veriyor. %12 bir hız veriyor. Örnek veriyorum şurada ilahi hızda %12 hız verirken 3 tur içinde %15 HP değerinde bir şahsi kalkan veriyor. Bunu aktif edebilmem için de iki tane set, yani iki tane bu setten kuşanmam gerekiyor. Ben kuşandığım için bu seti aktif oldu. Ve yine aynı şekilde diğer hız seti de için geçerli. Bu da 2 setlik aktif oluyor arkadaşlar. Örnek vereceğim şimdi bir tane şöyle 4 setliklerden bir tane örnek vereyim size. Evet, bu can çalma seti var bunda. Gördüğünüz gibi bu da 4 setle aktif oluyor. 4 setle aktif olması demek yani bu kalıntıdan 4 tane kuşanmam anlamına geliyor. 4 tane kuşandığım zaman direkt can çalma kalıntısının bonusu buraya geliyor arkadaşlar. Bununla da verilen hasarla müttefik iyileşiyor. Yani kendisi iyileşiyor arkadaşlar. Yine burada da direnç seti takmıştım. Direnç seti de işte bir direncin %40 normal 40 şekilde direnci arttırıyor. Gördüğünüz gibi bu setlerin bonuslarından da bu şekilde yararlanabilirsiniz. Tabi bunun illaki set yapmanıza gerek yok. Örnek veriyorum şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi ben bu kahramanda gördüğünüz gibi set kullanmadım. Daha doğrusu iki tane setim var. Hız setim, saldırı setim ve bu ikisi set değil. Örnek veriyorum işte eldiveninde %18'lik bir hız vardır. %15'lik bir hız vardır. Eldiveninde hız vardır böyle. Ama işte siz bunun yerine bir tane hız kalıntısı taksanız zaten bu hız kalıntısı %12'lik bir hız verecek. Yani zaten eldivenin bir altı istatistiğinde bile hızı yakalıyorsanız bu şekilde bir set kuşanarak illa set yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Onu da belirteyim. Setler de bu şekilde oluyor. Şimdi kalıntıları kuşanırken öncelikle kalıntının ne işe yaradığını iyi anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum işte hız kalıntısının hızını arttırdığını bilmeniz gerekiyor. Ve örnek veriyorum işte defans kalıntısının müttefiğin defansını kuşanıldığında defans arttırdığını bilmeniz gerekiyor. Ve bu sayede kahramanı kuşanırken bu şekilde setlerle kuşanabilirsiniz. Örnek vereceğim şimdi ben bu kahramana girdim, mezar büyücüsüne. Mezar büyücüsüne kuşanmadan önce setlerini, skill'lerini iyi bakmam gerekiyor. İyi okumam ve iyi anlamam gerekiyor. Ne diyor? Bir düşmana saldırır işte %30 ihtimaliyle 2 tur boyunca hız azaltma dezavantajı verir diyor. Burada bir isabete ihtiyaç var ama ikinci skilline bakıyorum. İkinci skill'de tüm müttefiklere 2 tur boyunca işte dezavantaj bloklama ve defans arttırma falan veriyor. Kritik oranı arttırıyor. Ha diyorum, ne diyorum ben burada, demek ki bu kahraman müttefiğin defansını arttırıyor ve dezavantajlarını kaldırıyor. Ne lazım olabilir bu kahramanın? Defansını arttırdığı için bu kahramana defans lazım olabilir diyorum. Ve bunu okuduktan sonra diyorum ki bu kahraman işte dezavantajları kaldırıyor, iyileştirme yapıyor. Ve şimdi genel olarak aklımda bir şey oluşturuyorum. Şimdi bir fikir oluşturuyorum. Bu kahraman birinci skill'de dezavantaj kaldırırken, hız azaltırken İki skillinde birinde defans arttırıyor, birinde iyileştirme yapıyor. Ha diyorum, demek ki bu kahramanı ben buralarda buralarda kullanabilirim. Ve bunun için bunlara ihtiyacı var. Örnek veriyorum işte hıza ihtiyacı var. Örnek veriyorum takımı ayakta tutabilmesi için defansa ihtiyacı var. Ve bu şekilde bir hesap yaptıktan sonra bunun için en uygun şekildeki kalıntıları kafamda canlandırıp bu kahramana kuşanıyorum. Ben hız vermişim zaten mezar büyücüsüne. İşte onun için arkadaşlar kahramanın skill'lerini iyi bilmeniz ve iyi yönetmeniz gerekiyor. Bunun için de yapmanız gereken bu kahramanı kalıntı kuşanmadan önce bir kez bir normal bir şekilde seferlerde falan kullanın. Skill'lerine bakın, ne işe yarıyor, iyileştirme mi yapıyor, işte hasar mı veriyor, ona göre de kalıntıları kuşanırsınız. O yüzden kalıntıları birçok arkadaş direkt lodaslama atıyor. Yani hiç bakmadan işte ne diyor, bir tane hız kalıntısı takayım. Ama işte bakmıyor ki alt istatistiğinde bu hız kalıntısının ne özelliği var acaba, bu kahramanın işine yarayacak bir alt istatistiği var mı? Şimdi ben bu kahramanda bu alt istatistiğe bakmadan direkt bunu kuşanırsam hiçbir şekilde yarar alamam arkadaşlar. Bu kahramana bir kere HP'ye ihtiyacı var. Hemen bakıyorum burada, ha güzel HP vermiş diyorum. Bu kalıntıyı kuşanıyorum. Örnek veriyorum kalkanına geçelim. Kalkanda diyorum ki hıza ihtiyacı vardı zaten bu kahramanın. Ha burada diyorum güzel bir hız vermiş, bunu kuşanayım. Şimdi isabet verse bana ben bu kalkanı kuşanmam bu kahramana. Çünkü isabetine pek fazla ihtiyacı yok. Defans falan verse kuşanırım, hız verse kuşanırım ama isabet verse kuşanmam. O yüzden dediğim gibi kahramanları iyi analiz etmeniz gerekiyor. İyi anlamanız gerekiyor kahramanlardan ve ona göre bir kalıntı kuşanmanız gerekiyor. Zaten belli bir zamandan sonra şimdi birçok arkadaşımız işte kalıntı kuşanmak için devamlı tavsiyeler istiyor. İşte ne kuşanayım, ne yapayım. Bunu zaten belli zamandan sonra arkadaşlar oyunu iyice anladıktan sonra şey yapıyorsunuz, artık kendiniz bir gösterdiğim şekilde fikir üreterek kahramana kalıntılar kuşanmaya başlıyorsunuz. O zaman oyun çok daha keyifli oluyor sizin için. <clears throat> Şimdi kalıntılardan biz bu kalıntılardan şöyle tekrar girelim kalıntılara. İlk 6-7 tane kalıntımız çok önemli arkadaşlar. Birincisi can kalıntısı. Bu can kalıntısı yine iki setle aktif oluyor. Can kalıntıları birçok kahramanda kullanabiliriz. Şöyle ekranı bu tarafa çekeyim arkadaşlar. Çünkü bu tarafta işimiz var. Evet, can kalıntılarını birçok kahramanda kullanabiliriz. Bizim için çok değerli bir kalıntılar. Bunlar iki setle aktif olduğu için çok kullanışlı bir kalıntı arkadaşlar. HP'mizi arttırıyor. O yüzden bu can kalıntılarının en güzellerini kesinlikle satmayın. İşte biriktirin, dursun elinizde, kahramanlara kullanırsınız lazım oldukça. İkinci önemli kalıntımız ise saldırı kalıntısı. Bu saldırı kalıntısı da arkadaşlar oyundaki işte hasarınızı atakla hasar veren kahramanların atağını arttırıyor. Yani burada gördüğünüz gibi %15'lik bir atak arttırma. Yani genel olarak tüm istatistiğinize baktığınızda bayağı bir fark eder hasarınızda. Yine savunma kalıntısı da hep defans ile hasar veren kahramanlar için çok çok ideal. Bununla da defansını %15 arttırıyor bu kalıntı, 2 setle aktif oluyor bunlar da.
Hız kalıntısı da çok ideal bir ve kullanışlı bir kalıntıdır. Bu da yine 2 setle aktif oluyor. Hızı %12 arttırıyor. Hız da ne demek diyecek olursanız işte dönüş metrenin hızlı dolması, yani dönüş metre demek rakibe vurma sürenizin hızlı geçmesini sağlıyor. Arkadaşlar bu şekilde bu kalıntılardan yararlanıyoruz normalde. Kritik oran kalıntısı, yani kritik orana ihtiyacı olan bir kahramanda kuşanılabilir ve kritik oranın kalıntısının iyi olması gerekiyor arkadaşlar. İşte ne bileyim, şimdi kritik oran kalıntısı kuşandığınız zaman işte eldivenini kesinlikle kritik demeç takarsınız. Bu kritik oranla da işte alt istatistiklerinde de bir oran yakalarsanız çok daha güzel olur. Bu da yine kullanışlı bir kalıntı. Kritik hasar kalıntısı pek kullanışlı kalıntı mı? Kullanışlı tabii ama ana istatistiği ve alt istatistiğine göre tüm kalıntıların kullanım şekli değişebilir. İsabet kalıntısı çok önemli. Kesinlikle satmayın. Şimdi geçenlerde bir tane takipçi hesabı incelememde hiçbir şekilde isabet kalıntısı bırakmamış. Hepsini satmış ve hiçbir şey yapamadık. Ne işte klan boss hasarını yükseltebildim, ne zindanda işte geçememiş bölümleri falan yardımcı olmaya çalıştım ama yapamadım. Çünkü isabet kalıntısı yoktu ve takımın isabeti oldukça, oldukça kötüydü. O yüzden isabet kalıntılarını satmayın arkadaşlar. Elinizde bulundurun. İsabet nedir diyecek olursanız da isabet işte kahramanın dezavantajını düşmana yerleştirme şansını arttırıyor arkadaşlar. İşte ne bileyim, Clan Boss'ta kullanacağız. İşte Clan Boss'ta zehir vermemize sağlayacak isabetin yüksek olması gerekiyor. Ve isabetimiz yetmediği zaman biz bu kalıntılardan yardım alıyoruz. Bu kalıntılarla çünkü çok güzel isabet veriyor. 41 isabet vermesi çok çok iyi arkadaşlar. Bundan bir tane kuşansanız 2 set, yani bir set kuşansanız isabetiniz 40 artıyor. Şu an çok güzel. Direnç kalıntısı pek kullanışlı bir kalıntı değil. Çünkü dirençle pek bir şeyimiz yok arena dışında. Ama yine ben Sinistra ile örümcek geçtiğimde buradan bir tane set kullanmıştım arkadaşlar. Oyunun en can alıcı seti can çalma seti. O özellikle yeni başlayan arkadaşların en çok tercih ettiği set bu. Can çalma seti. Ve Clan Boss'ta kullanmamız gereken en iyi setlerden bir tanesi arkadaşlar. Can çalma setini zaten her hepimiz birçoğumuz biliyordur. Can çalma seti de yine 4 setle aktif oluyor. İşte verilen hasarın %30'u kadar bir iyileştirme yapıyor. Ve zindanlarda da işimize yarıyor. Arenada da işimize yarıyor. Sefer yaparken yem kasmanızda da işinize yarıyor. Birçok yerde bu kalıntının çok faydasını görürsünüz zaten. Ben de şu an can çalma seti arıyorum Ejderha bölümünde. Öfke kalıntısı pek güzel değil. Yani tercih edilmez ama böyle güzel bir efsanevi kalıntı olur. Set yapmadan da bunu alt istatistiği bu şekilde güzelse kuşanabilirsiniz yükseltip. Şaşırtma kalıntısı pek kullanışlı bir kalıntı değil arkadaşlar. İşte uyku dezavantajı falan yerleştirme şansı var. O da 4 yer kaplıyor. %25 oranla 4 yer kapladığı için yani bana göre pek kullanışlı bir kalıntı değil. Kuşanmanızı da tavsiye etmem.
Lanetli kalıntı %50 ihtimalle %50 iyileşme azaltma dezavantajı yerleştirme şansı var. Yani bu %50 iyileşme azaltma zaten çok güzel bir iyileşme azaltma değil ve 4 yer kaplaması oldukça kötü arkadaşlar. Çünkü 4 yer bunun için kalıntı vereceğim. İşte 2 tane hız veririm, bir tane de isabet veririm veya işte onun gibi kalıntımı daha güzel şekilde kullanırım. Yani bana göre pek kullanışlı bir kalıntı değil arkadaşlar bu da. Don kalıntısı var. Genellikle bu kalıntıları defansif bir kahramanda arenada kullanıyorlar. Başarılı mı? Başarılı ama ne oranla başarılı diyecek olursanız %60'lık bir başarı var bu kalın setlerde de. Çünkü her vuruşunda saldırında bir don vermiyor ve %20 ihtimalde çok düşük arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bu 4 setli şeylerde kalıntılarda can çalma dışında pek tercih etmiyorum. Ben kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü güzel bir kalıntılar değil bunlar zaten. Çılgınlık var. Bunların tutuyorum ben elimde, lazım olabilir veya işte alt istatistiği güzel oluyor böyle efsanevi bir kalıntı. İşte ana istatistiği falan güzel, o yüzden tutuyorum ben. Normalde hepsini satıyorum ama ana istatistiği güzel olduğu için mesela bunda da HP var gördüğünüz gibi. O yüzden satmıyorum. Çılgınlık seti var. Kaybedilen her HP için işte her %5'lik HP için dönüş metreyi de %10 arttırıyor. Yani benim canım azaldıkça dönüş metrem artsa ne olabilir ki yani? Bu kalıntı bence saçma bir kalıntı bunların hepsi yani. Daha güzel 4 setlik yer kaplatıyor ve hiç güzel bonusları yok arkadaşlar bu kalıntılarında. Yenilenme kalıntısı var. Her tur için %11 can iyileştirme yapıyor. Bu da HP türü bir kahramanda kullanılabilir aslında. Bir de bu yenilenme setini arkadaşlar mücadelelerde istiyorlar. Kesinlikle bu yenilenme setinin 4 ve 5 yıldız üzerine kesinlikle satmayın. Mücadele bölümünde işte son bölümlerde size diyor ki bir tane HP türü kahramanınızı yenilenme seti kuşandırın diyor. O yüzden bu setlerin de 4-5 yıldız üstünü satmayın. Dursun, sonra satarsınız. O vazifeleri, mücadeleleri geçtikten sonra satarsınız. Dokunulmazlık var. Bu sette 2 tur bir dokunulmazlık veriyor. Ama bu sette yani özellikle bizim seviyemizdeki insanlar için kullanışlı değil ama üst seviyedeki insanlar kullanıyormuş arenada. Yani pek anlamadım ama yine kullanıyorlarmış arkadaşlar yani. Ama yani dursun elinizde, böyle güzel setleri satmayın. Belki lazım olabilir. Kalkan seti de 2 tur için %31 HP değerinde müttefik kalkan veriyor arkadaşlar. Bu kalkan seti de yine arenada kullanılabilir güzel bir set aslında. Yine 4 setle aktif oluyor. Bunu bir HP türü bir kahramana verirseniz, örnek veriyorum, neye verebiliriz? Kusurlu canavara bu kalıntıyı taksak, örnek veriyorum kusurlu canavarın HP'sinin %30'u kadarıyla müttefiklere kalkan veriyor. Güzel bir set aslında, kullanılabilecek güzel bir set ve birçok kişi bu seti kullanıyor arkadaşlar. Yani varsa elinizde deneyebilirsiniz. Ben hiç denemedim ama güzel set olduğunu biliyorum.
Zalim var. Bu da yine 4 setle aktif oluyor. Düşmanın defansının %25'ini yok sayıyor. %25'ini yok sayması güzel ama 4 setle aktif olduğu için işte bu setleri de o yüzden pek kullanan olmuyor. Ama yine zalim seti de fena bir set değil arkadaşlar. %25'lik bir düşmanın defansını yok saymak hasarınızı haliyle arttıracaktır. Özellikle baş patronlarda falan güzel hasarlar verirsiniz. Yok et seti arkadaşlar düşmanın max HP'sini verilen hasarın %30 kadar düşürür. Bu da hiç güzel bir set değil ama yani tam bu seti denemedim açıkçası ama yani <clears throat> birçok klan diyorum zindanlardaki baş patronların zaten HP'sini düşüremiyorsunuz. O yüzden de pek kullanışlı bir set değil diye geçiyorum arkadaşlar. Sersemletme seti de sersemletme veriyor. Yine bu da pek kullanışlı bir set değil. Onu belirteyim. %18 ihtimali olduğu için. Zehirlemede %50 ihtimaliyle 2.5'lik bir zehir veriyor. 2.5'lik olabildiğince kötü bir zehir. Zaten 2.5'lik zehir verirseniz %5'lik bir zehir veren kahramanın vereceği zehir kapasitesini azaltmış olursunuz. O yüzden bu setleri hiç tercih etmeyin. Hiç girmeyin bu setlere arkadaşlar. Alaycı seti de %30 ihtimalle kışkırtma dezavantajı yerleştirme şansı var. Kışkırtma dezavantajı arenada işimize yarar ama yine dediğim gibi 4 setli olması biraz kötü ama genel olarak bu seti şöyle alan vuran tüm düşmanlara vuran kahramana kuşanırsanız bir ihtimal işinize yarar ama kuşanmanızı tavsiye etmem. İntikam seti var arkadaşlar. Bu da yine 4 setle aktif oluyor. Kritik hasar alındığında %30 karşı saldırı veriyor. Pek kullanışlı bir set değil. Direkt onu belirteyim. Gözü pek seti var arkadaşlar. Bakın bu set çok güzel bir set. Düşmanın aura saldırılarından yani düşmanın tüm takımınıza vurduğu zaman o saldırıdan alınan hasarı %30 hasarını azaltıyor arkadaşlar. %30'luk bir hasar azaltması yapıyor. Biz bu seti genellikle Clan Boss'ta falan kullanabilirsiniz. Yalnız çok güzel HP veren, işte ne vereyim, ne diyeyim size, düşeş gibi bir HP veren, işte müttefin canını dolduran, örnek vereyim Dıhınasıl gibi bir müttefin canını dolduran bir kahraman var ise o zaman bu setleri tercih edebilirsiniz can çalma yerine. Ama o tarz bir HP basan kahramanınız yok ise bu setlerde pek kullanışlı değil. Ama o tarz bir kahraman var ise can çalma seti yerine bu setler daha güzel oluyor. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Refleks seti de %30 ihtimal ile rastgele beceri soğumasını azaltır. Kullanışlı bir set değil. Tedavi seti her gün sattığım set arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur.
Kullanışlı set değil. Cani seti bildiğiniz üzere Clan Boss'tan çıkıyor. Clan Boss'tan çıkan set güzel olur genelde. %15'lik atak arttırırken düşmanın defansının da %5'ini yok sayıyor. Çok güzel bir set arkadaşlar. İki setle aktif olması, iki kalıntıyla aktif olması çok çok iyi. Kullanışlı bir set. Bunları şu an bayağı biriktirdim de kullanacağım haliyle. Ölümsüzlük seti de yine aynı şekilde. Bu da %15'lik bir HP veriyor ve her turda da %8'lik bir can iyileştirmesi yapıyor. Bu da %3'lük pardon %3'lük bir can iyileştirmesi yapıyor. Bu da çok güzel bir set. Şimdi hızlı hızlı geçiyorum ki bu serinin devamında çok detaylı işte setleri inceleyeceğiz. Hangi set hangi kahramana kuşanılır? Zehircilere işte hangi tarz bir set kullanmamız gerekiyor? İşte defans kırıcılara, işte destek kahramanlarına o tarz bölümlerim olacaktır. Çünkü video çok uzun olacak. Bu şekilde anlatmama rağmen bile şu an için belli bir süre olmuştur hala. O yüzden hızlı geçiyorum arkadaşlar. İlahi saldırı seti çok güzel bir set. Bunlar da kuşanılabilir. İlahi kritik oran, kritik oran setine göre çok daha güzel bir set arkadaşlar. İlahi can seti de aynı şekilde HP arttırıyor işte. 2 tur için %15'lik bir kalkan veriyor. Arenada ve seferlerde çok güzel bir set arkadaşlar bu setlerde. İlahi hız zaten hızın daha iyisi arkadaşlar hız setinin. Burada da %15'lik bir HP değerinde şahsi kalkan verirken de %12'lik bir hız artışı veriyor. Bu ilahi setini ve bunu şeyden düşürüyoruz. Bu kritik oranı falan arenadan geliyor arkadaşlar. Haftalık olarak arenada bize işte oradan geliyor. Size de gelecektir. Muhtemelen geliyordur. Bu setleri de oradan geliyor arkadaşlar. O şekilde bilginiz olsun. Arkadaşlar video daha fazla uzun olmasın. Bir sonraki serimde de bu kalıntıları hangi tarz kahramanlara kuşanmamız gerekiyor? Örnek veriyorum işte ne bileyim size söyleyeyim şöyle. İşte destek veren bir kahramana, defans veren bir kahramana hangi tarz kalıntı kuşanmamız gerekiyor? İşte zehirciye hangi tarz bir kalıntı kuşanmamız gerekiyor diye bu serinin devamı devam edecek ve çok uzun olacak haliyle. Çünkü kalıntılar çok detaylı ve çok önemli şey. O yüzden bu seriyi devam ettireceğim. Umarım yararlı olacaktır bu serinin devamı da. Bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.